Dizi karakterlerinin nasıl koktuğunu hiç düşündün mü? Ezel'den Ezel Bayraktar. Parfüm de Marley Herod. İntikam kokar bildiğin.
Ben senin alttaki o varoş kokunu alırım.
Tarçın, tütün, derinlik. Ya gülümser ama içinde fırtınalar kopacaktır. Ya sonbahar ve kış için çok cinayet bir koku. Kurtlar Vadisi'nden Polat Alemdar ama ilk doksan yedi bölüm. Amouage'dan Interlude Man. Ya ortama girince hava değişir. Amber, tütsü, bildiğin devlet kokuyor. Konuşmasa da yeter. Soğuk havalarda gerçekten cinayet klasmanında. Yargıdan Ilgaz Kaya. Prada L'Homme. Dürüst, temiz, kurallara bağlı. Sabun gibi açılır, klas biter. Dört mevsim kullanılabilir. Fel fena diyebileceğim bir koku. Dolunay'dan Ferit Aslan. Bleu de Chanel Eau de Parfum. Ya zengin, titiz, şeytan tüyü var tipi. Fresh ama burnu havada. Parası çok. İlkbahar ve yaz için eh işte diyebileceğimiz modellerden. Eşref Ziya, Initio'dan Oud for Greatness. Az konuşur, çok bilir. Safut, misk, baharat ve safran. Yani derin, karanlık ve etkileyici. Kış gecelerinde net cinayet bir koku yani.